Mekanın altına indik. Hoppa. Bir tuhaf bir fışır fışır var. Çalıştır. Tak çalıştır, bizi de alıştır. Hadi bakalım. He, buradan darbe. Oo. Şimdi tamam abi, stop et. Bu arabanın interkol radyatörünü sökeceğiz çünkü gerçekten kaçırıyor. Sinan abi, sağ taraftan küçük bir darbe almış bu. Klima boruları falan kırılmış hep. Bence o aradan da bu interkole çatlaklık verdi ya da zedeledi. Şu anda da fosur fosur Hava kaçırıyor.
Ötüyor.
Aynen, alt tarafta değil yüksek ihtimalle. Üst tarafta çatlak, o yüzden.